Şimdi ben bir ahtım vardı, onu yerine getireceğim. Davul zurnayla senin sarayında, senin taht odanda halay çekeceğim. Bırak o çikolataları, bırak! Hazır mısınız? Çekil! Gel buraya! Çalın!
Sultanım diyorum ki artık oğlunuzun doğum şerefine bizim borçları da siliverirsiniz he. Tey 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 tey.
Kes! Evet, oğlumun doğumunun şerefine senin borçlarını silmeyeyim de ben bir ay erteleyeyim. Hem de faizsiz ve dosya masrafsız. Neyse, benim artık gitmem lazım. Hem oğlumun doğumunu kutlayacağım, çok fazla beylik, boyluk, imparatorluk ve kavim var.
<laughs> Baylikleri de unut.
Olur, onlara da giderim. Çal!